Arkadaşlar öncelikle merhabalar. E, kripto paralar Ekim ayına pozitif bir görünümle başlamasına rağmen İran-İsrail savaşı ile gerilmeye başladı. E, Orta Doğu'da artan gerginlik nedeniyle Ekim ayında beklenen boğa piyasasına e, kısmi olarak da sekteye uğrattı diyebiliriz. E, altcoin'leri doğal olarak piyasa trendini e, takip ederek daha derin e, kayıplara neden oldu. E, bu bilgiler dahilinde sizler için e, bugün Starknet e, projesini incelemek için buradayım. E, sizler de incelemeyi düşündüğüm bir e, yani proje olursa yorum kısmına belirtebilirseniz sizler için e, incelemek isterim. E, birlikte buyurun değerlendirmemizi yapmak için Starknet projesini e, ekranımıza alalım istiyorum. Öncelikle aylık ve haftalık zaman diliminde destek ve dirençlerimizi belirtelim. Haftalık bölümümüzde düşen trend e, çizgimizi çekerek günlük e, bazda e, engineeringrobo A I ışığında e, hep beraber incelemiş olalım arkadaşlar. Öncelikle sizlere e, aylık zaman diliminde Starknet'i incelemeye alalım diyorum. Şu şekilde hemen destek ve dirençlerimizi öncelikle belirlemeye başlayalım. Aylıkta coin'imiz daha yani henüz hani yirmi Şubat'ta Binance'e listelendiğinden kaynaklı çok fazla bir veri olarak görünmüyor tabii ki. E, bu sebeple haftalık olarak zaman dilimine iniyoruz. Burada da destek ve dirençlerimizi kesik çizgiler halinde belirtelim ki arasındaki farkı da belirlemiş olalım. Şu şekilde daha önceden yapmış olduğu A T H bölgesini işaretlemiş olalım. Şu şekilde incelediğimizde gelmiş olduğu bölgede şurada da aynı şekilde kalsın ve yavaş yavaş destek olan kısımları ve dirençlerimizi tek tek belirleyelim. Buradan da bakalım hemen. Aynı şekilde hem buraya <clears throat> direnç olmuş hem de destek görevi görmüş olarak görünüyor. Şu an haftalık zaman diliminde de destek ve dirençlerimizi çizmiş bulunuyoruz. Gelin hep beraber bu şekilde ardından düşen trendline çizgimizi çekelim. Sonra da yorumlamamıza devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde bıraktığımızda tepeleri birleştirdikten sonra günlük zaman dilimine gelelim. Şu şekilde gördüğünüz üzere tüm tepeleri kesmiş olarak görünüyor. Gayet güzel bir grafiğimiz var.
Şu anda görmüş olduğunuz üzere Engineering Robo'yu henüz aktif etmeden önce sizlerle paylaşmak istediğim bir bilgi var. Öncelikle görmüş olduğunuz üzere şu anda günlük zaman diliminde Starknet Coin'e destek aşamasında arkadaşlar, destek bölümünde. Bizler burada yatırım yapmayı düşündüğümüz tutarın yüzde yirmisi kadarıyla alım yaparak ilerleyen süreçte de düşen trend line çizgisinin <clears throat> kırılması halinde yüzde otuzu ve Engineering Robo'nun A I Buy sinyaliyle yüzde ellisini tamamlayarak yolumuza devam ediyoruz. E, sizler de belki, e, kullanmak isterseniz bu kendimizi deneyimlemiş olduğumuz bir proje arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle bir şey demek istiyorum. Daha öncesinde şu an ha derseniz ki şu an daha henüz Engineering Robo'yu açmadan önce bu coin için neler düşünüyorsunuz derseniz, bizler şu an örnek veriyorum bir bin dolarlık alım yapacağımız zaman iki yüz dolarını buraya şu anda, e, yatırım olarak de, e, düşürmüş oluyoruz arkadaşlar. Ne zaman ki otuz beş doksan yedi olan seviyenin altında açılış kapanış yaparsa, e, satışımızı gerçekleştiririz ki daha fazla düşmesini örnek veriyorum. Bu bölümdeki düşmeden, düşmeden kendimizi kurtarmış oluyoruz. Yani, e, tabiri caizse şöyle söyleyelim. Stopumuzu örnek veriyorum. Burada şu bölgeye bıraktığımız zaman en kötü, yani en kötü bir senaryodan konuşuyorum. Yani yüzde on yedi gibi bir kayba stop loss koymuş oluyoruz. Şimdi gelin hep beraber şöyle bir, e, incelemeye devam edelim. Engineering Robo'yu açtığımızda A I Buy sinyali, A I Sell sinyaliyle falan incelemiş olalım. Şimdi öncelikle burada bize neler anlatmak istiyor arkadaşlar. Burada A I Sell sinyalini vermiş olduğu zaman diliminden itibaren tarihsel olarak konuşursak on üç Nisan iki bin yirmi dört itibariyle bize sell sinyali veriyor. Ve sell sinyalinden sonra görmüş olduğunuz üzere yüzde yetmiş dört nokta otuz üç, yaklaşık yüzde yetmiş beş bir kayıp söz konusu oluyor. Arkasından fark etmiş olduğunuz üzere düşerken herhangi bir <clears throat> al sinyaliyle karşılaşmıyoruz arkadaşlar. Vermiş olduğu sinyal gayet güzel bir şekilde çalışmış oluyor. Burada bir fake out gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Yani aslında A I Buy sinyali geliyor ama çok büyük bir, e, artış göstermeden sell sinyaline dönmüş oluyor. Burada bize bir yüzde yirmi kadar kayıp vermiş oluyor ancak biz burada çıkış sağlıyoruz arkadaşlar. Yani burada, e, duygusallıkla, duygusallığa yer vermiyoruz ve A I sell sinyali geldiği zaman bizi olması gereken, e, pardon, olması beklenen düşüşten bizi korumuş oluyor.
Şu an için ne yapabiliriz düşünebilirseniz, dediğim gibi burada iki yüz dolarlık gibi, yani bin dolarlık bir yatırım yaparken biz burada iki yüz dolarlık bir yatırım yaparak yolumuza çıkıyoruz. Dediğim gibi altında kapanış yaparsa satışımızı gerçekleştiriyoruz. Düşen trend line çizgisini kırması halinde yüzde otuz daha alıyoruz. Yani üç yüz dolar daha eklemiş oluyoruz. Ardından A I Buy sinyali gelirse de beş yüz dolarlık daha alarak bin dolarlık yatırımımızı <clears throat> tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir bakmak istiyorum. Kullanmış olduğumuz HodL Line çizgisi var. Şu şekilde gözler önüne sermek istiyorum. Fark etmiş olduğunuz üzere A I Sell sinyalinden sonra HodL Line çizgisinin altına sererek buradan çıkışına kadar olan bölümde zaten biz alım yapmak için acele etmiyoruz arkadaşlar. Ne zaman ki üzerine atar sinyalimize kavuşuruz, arkasından yolumuza çıkmaya çalışırız. Yani bu şekilde eğer, e, yani altında kaldığı sürece biz burada sürekli almaya devam edersek dolayısıyla şuradaki düşüşlerden tamamıyla etkilenmiş oluyoruz. Biz bu şekilde yatırıma girmiş olmuyoruz arkadaşlar. Yani burada yapmamız gereken sinyalleri dinlemek, destek ve dirençlerimize kulak arkası etmiyoruz. Bunları keyfi çizmediğimizin göstergesi oluyor arkadaşlar. Peki burada bir de Change Candle Color sinyalimiz mevcut. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Change Candle Color bizlerin, örnek veriyorum, şurada hemen bir açılım kapatmasını yapayım, bir tekrardan sizle paylaşmış olayım. Arkadaşlar şurada size örnek veriyorum. Düşüşten sonra bir yükseliş görünüyor. Ufaktan bir yükseliş görünüyor. Düşüyor, tekrardan toparlıyor gibi görünüyor gibi durumlar söz konusu oluyor. Ancak biz de şöyle bir şey söyleyelim sizlere. Çok affedersiniz. İnternetten kaynaklı bir düşme oldu. Hemen geri çağıralım. <clears throat> Örnek veriyorum. Burada biz burada yukarı yönlü hareket yaptığını düşünerek sisteme dahil olmaya çalışıyoruz. Ancak Change Candle Color e, sinyali bize hala bu yükselişlerin yükseliş olmadığını gösterebiliyor. Nasıl mı? Normalde yükselişlerin yeşil olması gerekirken hala, yani yeşil mumla devam etmesi gerekirken hala kırmızı şekilde, yani düşüş anlamında devam ettiğini bize gösteriyor arkadaşlar. Yani çok güzel bir sinyal diyebilirim. E, paniklemenizi e, ortadan kaldırıyor. Gayet de güzel bir sinyal. Şimdi <coughs> aynı şekilde biz burada bakıyoruz. Şu an için dediğim gibi sadece iki yüz dolarlık yatırımla yola devam edebiliriz. E, peki şu anda e, Dashboard ve A I Social Intelligence Score açarak bir de buradaki yorumlamamızı gerçekleştirelim. Mesela E, volatilitesi nasıl, hacmi nasıl, e, diğer zaman dilimlerinde bullish mi, bearish mi onu görebiliyoruz. E, skorlama yani sosyal medya üzerinde bu e, Starknet projesi için olumlu bir sinyal mi var? Yani olumlu bir puanlama mı var, rating var, e, yoksa e, kötü bir rating mi ile belirlemişler? Buna bakmak istiyoruz, örnek veriyorum. Şurada görmüş olduğunuz üzere Starknet'in bizde hacminin düşük olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Volatilitemizin altı nokta altmış üç olduğunu görüyoruz. Yani aslında dört gibi bir ortalamayla biz ideal görüyoruz ama çok da yüksek sayılmıyor arkadaşlar. Yani düşük aslında. Bitcoin ile korelasyonuna bakıyoruz. sıfır nokta doksan bir olarak neticelenmiş, vermiş bize. Yani bu da demek oluyor ki Bitcoin'e bire yaklaştıkça Bitcoin'le ben beraber hareket ediyorum anlamını taşıyor. Şöyle zaman dilimlerine baktığımız üzere bir hafta, bir günlük, üç saat, kırk beş dakika ve on beş dakikalık olan zaman dilimlerine bakacak olursak nötr ve bearish pozisyonunda görünüyor. Yani hala almak için çok da uygun bir seviyede değil maalesef. Ve ayrıca balinaların takibi olarak ta-, e, burada neticelendirmek istersek out, balance ve in olarak üç aşamada bize gösterim sağlıyor. Balinaların şu anda hala Starknet projesi içerisinde yer almadığını görüyoruz. Şu anda çıkış yapılmış olduğu görünüyor. Ve sosyal medya puanının kırmızı yani red dört olarak gördüğü, olduğunu görüyoruz. Starknet için şu anın, e, e, yani şu anki havanın olumsuz olduğunu gayet görmemiz mümkün arkadaşlar. Bu sebeple şu an Starknet projesi ile ilgili düşüncelerimiz bunlar. Alım yapmalar için şu anda Starknet için acele etmediğimizi belirtmek isterim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. İncelememi istediğiniz herhangi bir, e, proje olursa dediğim gibi yorumlara belirtirseniz sizler için incelemeye seve seve buradayım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.